Ay dayı, ay dayı, lütfen yolumdan gider misin? Ben de oradan gideceğim. Arkadaş, ay dayı, gel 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 sana, bana çiçek ver sana. Huluzlanıp durma, yolumdan git sana. Ayı dayı, oy dayı, yedin sen o otları. Niye öyle bakıyorsun, yolumdan git bari. Ayı dayı, yedin sen o çiçeği, sinirli duruyorsun. Dişlerini çakmadan yolumdan git sana. Aylı dayı, oy dayı, yedin sen o otları. Yolumdan git sana, lütfen ayı o dayı. Ayı dayı, ayı dayı, lütfen yolumdan çekilir misin? Lütfen yolumdan gider misin? Anons yapıyorum, tekrarlıyorum. Lütfen yoldan çekilir misin? Yavaş git, koşmadan git. Aferin, birazdan ben de geleceğim. Bakma geriye, ileri marş. Bakmadan ileri marş. Devam. Devam. Durmak yok.
Dağlar senin. Koş. Koş. Bakma. Geliyorum birazdan ben bu tarafa doğru Hayday.